7200 metrekare, 7200 metrekare bir çilek tarlasındayız. Burası satılık. Resmi yol görüyorsunuz, bak buradan gidiyor. Sulanabilen, etrafı elektrikli çitle örülmüş güzel bir arazi. Köy karşıda. Burası Çanakkale Yenice.
3 kabay.
Çanakkale Yenice Kalkım.
3 kabay.
Kalkım'dayız. Evet. İşte çilek tarlası. Buraya aldığınızda çilek yapacaksınız ve satacaksınız. Köyde hemen karşımızda bakınız. Sulanabilen. Karşı tarafta bak küçük küçük meyve bahçeleri yapmışlar.
7194 metre.
7194 metrekare çilek bahçesi. 7000. İşte yolda burası bak. Aracımızla geldik.
Zaten çektim böyle. Böyle devam ediyor Kadir abi.
Devam ediyor değil mi?
Şöyle.
Evet.
Devam ediyor bak böyle.
Arazimizi geziyoruz.
Böyle devam ediyor abi.
Hazır. Damlama sulama sistemi kurulmuş. Çilek tarlası. Köy hemen karşımızda. Köye yaklaşık 300 metre mesafede. Kalkıma ne kadar? 3 kilometre.
3 kilometre abi.
Kalkıma 3 kilometre mesafede. Yenice'ye
Yenice'ye dağ yolundan 25, öbür taraftan 30 yok.
30 kilometre. Kaz Dağları'na da 10 kilometre mesafede. Kaz Dağları hemen karşımızda zaten.
Yan tarafları hazinenin yeri komple.
Yan taraflar hazine yeri. Suyu var değil mi buranın?
Tabii tabii. Sulama.
Sulama sistemi de var.
Çaya yakın. Çaya yakın.
Çayın dibinde çay varmış burada. Tamam, yeter yeter abi, gidelim.